Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin ilk uçak fabrikası yeniden doğuyor. Değerli izleyenler, ASFAT, Erciyes Teknopark, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile TOMTAŞ Yatırım Ortaklığı tarafından kurulan TOMTAŞ Havacılık ve Teknoloji AŞ'de, uçak gövdesi, kanatları, kapıları, kumanda yüzeyleri, iniş takımları gibi ana montaj parçaları, pervaneler, helikopter rotorları ve motor parçaları üretilecek. Bölgesel öncelikli yatırım kapsamında değerlendirilen tesis için faiz desteği, gümrük vergisi muafiyeti, KDV istisnası, sigorta primi işveren hissesi 7 yıl, vergi indirimi %80, yatırım katkı oranı %40 olmak üzere bir dizi teşvik imkanı sağlanacak. TOMTAŞ Havacılık ve Teknoloji AŞ'nin geçmişi 1920'li yıllara uzanıyor. Tayyare ve Motor Türk AŞ'nin resmi açılışı 1926'da yapıldı. Junkers'in hisseleri Türk Tayyare Cemiyeti'ne devredildi. TOMTAŞ, Kayseri Uçak Fabrikası adı altında 1931'de yeniden açıldı. Bu fabrikada çeşitli değişimler geçirdikten sonra Kayseri Hava İkmal Bakım Merkezi Komutanlığı'na dönüştü. ABD'nin Türkiye'ye yardım planıyla ortadan kaybolan envanterlerden silinen 72 adet Focke-Wulf FW-190 tipi uçaklardan 50'si Kayseri Eski Havalimanı'nın altında. FW-190 A3'ler yerlilik açısından ayrı bir öneme sahip, zira Birinci Dünya Savaşı'nda başlayan Alman işbirliği, Cumhuriyet'in kurulmasından sonra Junkers'le üretim işbirliğine dönüşmüştü. Uluhan Astal, ABD kendi uçaklarını ücretsiz vermek istedi ancak bir şartı vardı. Alman uçaklarının yok edilmesi. 50'ye yakın uçak Kayseri Havalimanı'na getirildi, envanter dışı bırakıldı. Hatta belgelere göre uçaklar yağlı brandalara sarılarak gömüldü. Alman havacılık temsilcileriyle görüştüm, bu model uçakların korozyona dayanıklı olduğunu ve çıkarılması halinde uçabileceğini söyledi dedi. Focke-Wulf FW-190 ilk uçuşunu 1 Haziran 1939'da yaptı ve 1941'de hizmete girdi. İlk olarak Eylül 1941'de Kuzeybatı Fransa üzerinde görüldü ve kısa sürede RAF'ın en iyi A uçağı olan Spitfire MKV'ye karşı üstünlüğünü ispatladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.